İsim Mehmet Bey'di.
Evet.
Mehmet Bey, şimdi bu ikinci seansa geldik. Daha önceden neleri yapamıyordun?
Oturup bakamıyordum. Dizlerim ağrıyordu.
Şimdi namaz kılarken nasıl oturuyordun? Şimdi nasıl oturuyorsun?
Namaz kılarken oturamıyorduk işte. Şöyle oturuyordum şu şekilde.
Ha, namazı sandalyede kılıyordun.
Sandalyede kılıyordum. Yani.
Şimdi?
Şimdi şu an iyiyim
Şimdi maşallah diz çöküyorsun.
Evet,
Kalkarken ellerini koyuyordun, kalkamıyordun. Kalk bir. Ha, maşallah şu anda iyisin. Peki oturduğun yerden kalktığın zaman belin mi ağrıyordu?
Evet, yattı oturdum ya şey yapamıyorum işte.
Bir otur.
Bir yere düş, mesela şimdi otururken çökmem lazım. Ben şimdi hiç ne diyor yani.
Şimdi önceden böyle oturduğun zaman koltuğun yanına tutup yavaş yavaş mı kalkıyordun?
He, böyle dişler vermeden kalkamıyordum.
Ha, şimdi nasıl kalkıyorsun?
Şimdi hiç şey yapmıyorum.
Bırak. Maşallah.
Ne yapalım
Şu anda iyi. Belindeki ağrı geçti.
Ya şu an yok. Yani işte acaba o işte şu an iyiyim maşallah yani.
He?
Şu an iyiyim.
Peki bu ilk seansla ikinci seans arası 4 gün geçti değil mi?
He. Ben rahat durmadım ya.
Peki 4 Peki 4 günde 4 günde rahat mıydın?
Çalıştık. Rahattım da bir çalıştık işte duramadım.
Ağır iş kaldırdın.
He. Ya işte kaldırmadım ama kaldırdık hesap işte ya.
Hı. He,
Devamlı sürekli böyle çalıştım ben mesela 2-1 saat kadar yaptım.
he, anladım.
He.
Şimdi yani ameliyat da olsanız ağır işler yapmayın. Artık yaş belli bir kemale eriyor.
Ya tabii kardeş yaş 70'e yaklaşmış, 60, 66, 70 yaşına yaklaşık.
Ha. Yani dikkat edin. Çünkü hani doktorlar da bunu söyler size. Yani ameliyattan sonra ilk 3 ay bir kilo bile kaldırmayın.
Ameliyat sorun değil mesela biz de yani Hüseyin abi ameliyat oldu. Şeyim oldu yani tövbe ne oldu işte bacaklar mesela şey yani.
Anladım. Tekrardan geçmiş olsun. Şu anda gayet iyisin.
İyiyim şu an. Yani Allah razı olsun.
Ağrıların gitti. Oturduğun yerden kalkıyorsun. Diz çöküp namaz kılabiliyorsun.
He, şu an iyi ama bu tabii işte. Yani.
Şifayı veren Rabbimdir.
Bu mutlaka tabii canım.
Biz sadece nedeniz.
Sebepsiz şey olmuyor mutlaka yani.
Oldu. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol.